Enes'ten intikamını alacak.
Tabi tabi Okan intikam peşinde şu anda. Bekle bakayım.
<laughs>
<laughs> Yayını özellikle durdurdum ki söylemiştim zaten. Duymuşsundur. İzliyorsan.
Hı.
Şeyden dolayı. Sesler çok kasıyordu. Bir ikincisi Zula'yı yükleyemiyordum. Şu anda mesela şöyle bir indireyim. Şunu da bir indireyim. Hemen başlatacağım gençler, bir dakika. Şu Zula'yı yükleyebilecek miyim? Az önce Zula klasörünün içinde bir tane dosya kalmış. O dosyadan dolayı yüklemiyordu şerefsiz. Şimdi büyük ihtimalle.
Sen şunu aç tabi, onu yüklersin ya.
Durup dururken ne oldu?
Neyi lan?
Oyuna geleceksin mi bunu?
E, herhalde oğlum. Heyecan yapma. No panic.
Bot
O bot kim oğlum?
Bota attım.
Enes sen mi çağırdın?
Hmm. <laughs>
Oğlum iki, ikinci bilgisayardan mı girdin?
Benim arkadaşlar ya.
Ha,
Bu ne?
Vortex ismini değişmiş bot diye.
Ha, BUSİNESS TOUR.
BUSİNESS TOUR. Bu da şu anda Zula ne durumda acaba?
Bot kırk iki yazıyor.
Ben kız olacağım ya.
zaten öyle.
Yakıştı <laughs>
Nereye gitti lan o? Ha. Türkçe diyelim. Tamam diyelim. Bak mesela next. Evet tamam. Evet. Burada burada bir yerde bir hata veriyor.
Evet hadi.
Dur. İnşallah vermez. Evet gençler, davet kodu attınız mı?
Hadi gel.
Bana abi hadi be ya.
Sus lan.
<laughs>
Davet kodu attın mı Enes yeniden?
Aha.
Tamam, ne bağırıyorsun?
Ayıp ayıp terbiyesiz.
Bot değil.
Dayı onu şey yaptıktan sonra bir Steam'e dön. Yanlış I D.
Oğlum yanlış diyor lan.
Ya da masa dolu diyor.
Yok abi tekrar yap.
Botu çağırdı ya.
Allah Allah.
Bundan o.
Ha olabilir Enes o da bozulmuş.
Ha.
Hah bozulmamış.
Okey.
Hadi başlat.
Bak şimdi dayı bir altta bat.
Vortex'e de.
Steam'e gir.
Başlatıyorum. Başlattım amına.
Buradan e, Polat yok.
Şaka yapıyorum.
Şurada arkadaşlar var ya. Üstte heh, ona bas. Şunu çevrim dışı yaparsan ne yaptın?
Çevrim dışı yaptım.
Yok. Dışarıda.
Yok ya.
Görünmez yap onu.
Niye?
Arkadaşlarım yazar falan yayında dılıt dılıt seni şey yapmasın diye.
Konyalı'dan sonra ben yapacağım değil mi? Kardeşim.
Boş boş yazmasınlar diyorsun ya.
Aynen.
He, iyi. Bak Zula'yı da yüklüyor sıkıntısız. Az önce sorun yaptıydı. Evet, şu anda yayındayız ve devam ediyoruz. <laughs>
Tamam. Oha. Vortex'e bak ne güzel. Sokak <laughs>
Vortex. Vortex. Evet, başlıyorum. İlk zarımı attım. beş dört. Hadi bakayım.
Şaka.
Ne oldu lan?
Bu çocuk
Şuradan hemen şurayı bir halledelim birader.
Niye lan?
Oraya bir binamızı dikelim. <clears throat>
<laughs> Şan.
Sesiniz şu anda gene kesik kesik geliyor bana.
Allah.
Demek ki neymiş? İnternet kaldırmıyormuş.
Alacağım.
Yere
Deniz Yayla merhaba. Sana da merhaba.
Al yerimi.
Sana da merhaba Denizciğim.
Ben.
Evet, atıyorum zarı.
Lan benim
Aha. Oo.
Aga ne oluyor aga?
Yürü. Kaç olacak orası acaba şu anda? Oğlum lan iki yüz seksen K mı diyor?
ya.
O ne oğlum, boşuna mı şampiyon olduk? Bu şekilde olmaz ki ama ya. Oho, herkes şampiyonluğa gidiyor.
Gelmiş.
Hayırdır?
<laughs> Aman. Kız içimiz. <laughs> Bir şeyler.
<laughs>
altı, on. Hadi bakalım.
Enes kaç kurtar kendini bile korkuyorum.
Hadi burayı da alayım sizin kule hatırınız için.
Sik yarram. Siz niye şampiyonsun amına?
Oğlum biraz para harcayın la, bir yerlere alın ya.
O geldi benim.
üç yüz yetmiş beş K. iki kat.
Of of of.
Ne var lan of of derken sanki.
Yatayım.
Aga ne oluyor aga?
Dandik Uganda işte. Zar atıyorum aga.
Ne oluyor lan? Kime geldi?
Aha, nereye geldim ben? Tokyo. Tamam ya, Tokyo, Tokyo'yu da aldım.
Bana.
Bak.
Oğlum şaka maka da ben sağa sol aldım. Benim para bitti la.
Ne ara bu kadar para azaldı hemen?
Aldım iki yerde demir
Aldığım yerler çok pahalıymış ya.
kaldı.
Ah, oh my god. Oh my goodness.
Allah var.
<laughs>
Bere. Ana.
Aldı.
O zaman dünya şampiyonasının oldu.
Yerin kalmadı. Hiç yerin.
Oteller alamaz oğlum.
Hiç yerin kalmadı ha.
Ya
Aha, hemen oraya ev dikiyorum birader.
köpeğe.
Üçüncü seviye ev diktim. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Olsun.
Bana gelin.
Parayla olma. Yara. Güzel.
<laughs>
Böyle verirsin bana.
Sen de bir gün bana vereceksin Emir.
Yes. Bana geliyor. Oo.
Evet, hadi bakalım. Aha, kime gittim lan? Milan kimdeydi?
Şey
Enes'te. Vay dingil Enes var.
Maris.
Bekle.
Diyelim Paris'te yüksek böyle güzel şeyler.
Sadece şeyler üstünde şöyle vine tabela gibi. O içinmiş. Daha fazla.
Emir.
Sydney. Oy.
Hadi la bir de bana gelin ya.
Lan benim Las Vegas.
Evet, neymiş bu acaba? Bir çark denk geldi ama. Start derken ha, start'a gidiyormuş. Tamam gidelim, sıkıntı yok. Paramızı alırız, keyfimize bakarız. Hadi bakayım.
üç yüz kaldı.
Kayıp şehir. Kayıp ada. Ongo. <laughs> Yamyamların yanına gittim.
Az oldu.
Ah, çok güzel Emirciğim. Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Emir nereyi satacaksın?
Sıç.
<laughs> Satacaksın ulan. Oh. Gelsin paralar. Hadi bakayım.
Kaç K ver? Şurası ile şurası.
<laughs> Ee,
Söyle.
gerek yok, adadan çıkmak istemiyorum ya. Nereye gittin lan o?
Bütün
Gelecek. Londra. Granada.
Bak hele gençler.
Hı.
Sesim iyi geliyor mu lan? Kesik kesik geliyor oğlum sizin sesiniz sürekli bana ya.
Yayın
Seninki de öyle.
Yayından mı başka bir şeyden mi bilmiyorum ama
Yayında.
ben şu D C'yi bir kapatıp yeniden açacağım artık. D C'den sıkıntı yapıyor gibime geliyor.
D C'den de.
Sus lan, cevap verme. Evet, son hakkımı da bastım. Adada kalmamız neydi lan? Elektrik kesintisi. Evet. Kimin elektriğini kessem acaba? <laughs> Ay ay. Bakayım. Oo, burayı kes ya.
Sen topsun ya. Vallahi billahi top. Bana oynuyorsunuz lan hepiniz.
Okan abi, Okan abi.
<laughs>
Sen miydin Okan abi ya?
Evet.
Vallahi ayıp ama ya. <laughs> Okan abi iki eldir bana oynuyorsun bak abi.
<laughs> Ama şimdi buradaki prensibimiz ne?
Hadi.
He? Şimdi buradaki prensip ne? Ee, en yüksek olan yeri düşürüp daha fazla para vermemek.
Hangisi? Domates o. Senin ses kesiliyor.
De get lan. Aha, abone gelmiş. Selamun aleyküm diyor. Ferdestan. Aleyküm selam kardeş. Hoş geldin.
Hı?
Ferdestan. Güzel. YouTube ismi güzelmiş.
Oy o zaman.
Evet gençler.
Bot, bot sırası çok bağlı.
Şimdi sallama sırası bizde. sekiz attık.
Hadi bakayım sıra kim?
sekiz attık ve Kudüs'e gittik. üç yüz altmış K gitti ya. İyi para gitti.
Ses kesiliyor abi.
Vallahi ne yapayım, bir çare bulamıyorum ya.
Süper.
Devralamına.
<laughs>
Oh. Hı.
Şu benim dört yüz K'ya bir geleydiniz iyiydi la. Neyse zarımızı atalım, keyfimize bakalım. Neresi gelmiş? Madrid. Madrid'i alabiliyorsam hemen orayı bakayım. Alayım ya.
Madrid.
Alayım da para gelsin. doksan K'da bir şey değil ama yapacak bir şey
Zaten ananız.
yok. dokuz geldi. Nereye geldi lan? Aha Emir'e gitti vallahi.
Parası kalmadı.
Hı. Oo.
İyi var.
<laughs> Sen de bana geleceksin oğlum.
Oo, pahalı lan. Almam ben bunu.
Alma zaten oğlum, işine bak hadi.
beş yüz bin.
Üçün
Odur reis rahat.
Nereye geldi?
He, Kudret keyfine bakıyor da. Aha.
Niye para vermiyor?
O ne lan? Ora nere oğlum ya?
Niye?
İyi bura. Kur Kokonat var burada, kokonat.
He aynen, kokonat var orada.
Ay.
Dominik Adası.
İyi bari. Su içsin. E, de.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oo.
Ya çıkar ben amına koy.
Ya bu yavşak kim burada ya?
Balık.
Allah Allah.
Ay. Sydney.
Hadi bakayım.
Ne bana desen.
Enes'e git, şey, Emir'e gittik.
Şangay elektriği mi geçti?
Kaç o? yirmi beş K mı? O nedir lan?
Ne yani? Okan abi bana oynuyor yine.
<laughs>
Osaka.
Yok sana değil lan. Normalde orası Enes'te olsa Enes
Kimin adası bu?
Enes'te olsa Enes'e de oynardım yani. Yüksek olan oynadım ben özellikle.
İyi şarkı ya.
<laughs> Al işte git. elli dört, elli K mı? elli K'da gitsin canım. Sıkıntı yok yani. Paramız çok birader.
Vortex
Hayırdır?
çıldıracak şimdi.
Hadi bakayım.
<laughs> Vortex gel otel odası.
At bak.
At at at.
Amına. At. Sarı.
Yine mi?
Attım tekrar.
Niye sürekli atıyor?
Yo.
<laughs> Yo.
Şehri satın almaya ve rakip atağına karşı vur.
Osaka'ya
Mal Osaka'yı alabiliyorsun.
nereye
bir milyon dokuz yüz vereceksin al.
uçak kullanamıyor?
Hadi bakayım. Bana doğru geliyor sıra. Sabotaj mı?
Aa, acaba.
Abi amcık.
<laughs>
Osaka, Osaka. Kimin
Aa, Okan abininmiş.
İntikam diyorsun yani.
abinin
Gudu intikam peşinde. Hadi bakayım.
Nereden abi ya?
<laughs> Yapacak bir şey yok oğlum. Bu işler böyle. Acı, hüzün, keder ve intikam dolu bir oyun.
söyleyeyim mi? Lewis sonuncu oldu.
elli bin bunu kaybettik. Niye kaybettik ya? O kim oğlum bana ceza kesti lan? Hı. Evet. Ampirikukalar.
Oğlum sen ağır topsun ha.
No.
Vicdansız.
Enes'e bak, Enes'e bak top.
Ne yapacağım ya?
Herkes parayı binaya yatırmış lan. Kimsenin parası kalmadı neredeyse. Aha geldi biri bana. Hadi bakayım.
Okan bay.
<laughs>
Verdi.
Hadi bakayım.
Hmm.
Üzülmedim ki,
Aha kendi kendi yerime gittim.
Boş yapma.
üzülmedim ki,
Orayı bir de yükselteyim bari de.
kaderimdir dedim
Hadi bakayım.
ki.
Bu şarkıyı kim söylüyordu lan?
Azer Baba.
Yarrak.
Alayım mı bunu? Alamadım.
<laughs> <laughs>
Elimle gösteriyorum da göre. Sen tahmin
Allah'tan
Aha vergiye düştü.
ediyorsundur. Devlete.
Enes ver vergine bakayım Emir.
Recep Tayyip.
bak.
Uy.
Son. Vay.
Aha. Oğlum kime gitti lan o? Odaya gitti vallahi yine.
Kimin de
Tamam. Bak.
Sikmeye gelsene
Sikney mi?
<laughs>
Sik Sikney ne lan o?
Olmadı. Hoş geldin Enes'ciğim.
Eyvallah. Sağ
Bak bak giriyor giriyor.
Aha gel. Oh gel kucağıma. <laughs> iki yüz on.
Çöver.
Benim, benim Granada otel oldu mu?
Yo olmadı.
Otel olmuş.
Oldu lan oldu.
Ha.
İyi iyi iyi. Az gitti var Allah'tan.
Sana öyle.
Tatile Okan Başkanım.
Hadi bakayım.
O
Allah çok bal.
<laughs>
kimde şimdi?
Oğlum Şangay niye açılmadı lan elektriğe?
Ne bileyim.
Anasını satayım. Bana mı iş koyuyorlar lan? Şuna.
Chicago.
Amma Okan Başkan'a çalıştım ya.
Öf. Öf. Gelsin paralar.
Bana gel sikme.
Aha kendi yerime gittim vallahi. Çok iyi ya.
İlla illa.
Gelelim koçum, korkumuz var. İflas eder geçeriz hayırdır.
Hadi bakayım.
Yani.
Oteli de diktim.
Bak diye alıyor ya.
Ana.
Ses.
Acun'un dostum ben onun gülüşünü hissediyorum şu an.
<laughs> Aha.
Ay.
Aha. Otur.
Oo.
At. At.
Kıbrıs'ta.
<laughs>
Oh eyvallah.
Ulan var ya Enes ne kadar şanslısın. Tam var ya sıfırı çekmişken. Emir iflasın eşiğine geldin.
<laughs> Kıbrıs'ta alırsam G G gençler.
Aha. Ey, oldum ama. Kıbrıs'ta alırsam G G dedik. Direkt Kıbrıs'a kaldı ya.
Hmm.
Nasıl oluyor ya?
Hakikaten de.
Hadi bakayım.
Aç. Bu sarmadı daha.
Sarmadı. Hmm.
Hemen.
Hmm.
Açmıyor da ya.
Dur.
Vay be.
Siz nasıl oda açıyorsunuz ya? Ben de diyorum ama.
Dur sen alma sen alma. Seninkini yarın kullanırım.
Herkesin bir tane hakkı var. Oğlum ben başta da dedim ya size. Dört tatil yer aldım.
Aldın mı lan?
Aldım oğlum dört tane tatil yerimi.
Yok Emir'e diyorum. Emir aldın mı o da özel masa açma hakkını?
Yo. Bir şey açmadım ben onu.
Ha iyi.
Tamam tamam açma.
Bir tane daha açalım ya. Şey bir tane daha oynayalım da sonra çıkacağım ben zaten.
Bir saatte bitiyor oğlum ya. <laughs> Amına koyayım ne geri döndüm be.
Olsun. Hı. Dört tatillerini alınca hemen sen mi kazanıyorsun şimdi?
Hadi bakayım.
Hı hı.
Aga ne oluyor aga? Aga.
Aga.
Okan abi sen yayını kapat.
Ha?
Senin sesin çok kesiliyor.
Yayından mı oluyor diyorsun yani?
Hı hı.
Allah'a mı lan? He. Hadi bugünlük de bu kadar olsun bari ya. Kapatalım birader. Bak hele.
Baş, düzelmeye başladı.
Aha. Rakam yazmamış lan.
Şimdi ben o yarata bastım açılmadı ama benim odam.